Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün böyle kartaneleri yapacağız. Zeynep biraz su içmeye gitti. Ben de gizlice hemen kamerayı açtım. Birazdan gelip sesleneyim. Zeynep Hira!
Efendim.
Hadi gel.
Tamam, geliyorum artık. Geldim.
<laughs> Anahtar düştü.
Bir dakika.
<laughs>
Bu kayıtta.
Evet.
Niye kayıt alıyorsun?
Canım istedi. Sürpriz oldu. Gel kız bayılma. Gel. Doldu süreci. Hadi. Başlayalım.
Kapat ya, Malzemelerimiz bir A4 kağıt.
Kapat.
Biz tabii bir sürü şunları yaptığımız için bir tane böyle kare bir şey, bir de bir kalem, bir de son olarak makas. O zaman haydi Zümra yapsın.
Başlayalım.
Ben bilmiyorum tabii.
<laughs> Önce karenin şeklini alalım şöyle. Şuradan.
Zümra'nın yüzü, saçları sayesinde mükemmel görüyorlar. <laughs> Çünkü hiç göremiyorlar.
Yavaş olmam lazım ama neyse, kesince gider şu şeylik.
Aynen. Ve böyle şekil aldı ve şimdi makasla keseceğiz. Evet.
Çok güzel kesiyor.
Aynen.
Tıkır tıkır şukur şukur. Şurası biraz şey oldu.
Orayı da yap.
Tamam.
Evet.
Şimdi piramit gibi katlıyoruz.
Piramit ne alaka? Ben şapka taktım kafamda çalışıyorum.
Bazıları piramiti uzaylılar yapıyor.
<laughs> O ne alaka?
Allah. Ne bileyim diyorlar. Bir kez daha katlıyoruz.
Durmadan katlayacağız bu işlemde. Bu arada arkadaşlar görmüyor.
<laughs> Okey mi?
Şöyle. Bu şekle geliyor. Evet.
Şey, açıyoruz.
Şimdi açtık.
Burayı annemi çağıralım.
Evet. Hemen durduruyoruz.
Durduralım.
Bir. Evet arkadaşlar.
Ve <laughs> biraz daha şey kat.
Evet.
Okey.
Ve bu şekle geliyor.
Evet.
Aynı gemi gibi oluyor.
Şimdi çizmelere geçeceğiz. Oh.
Oh.
<laughs> Arkadaşlar düştü.
Kafası düştü.